Merhaba, ben Fatih, yazılım mühendisiyim.
Merhabalar, ben Zeynep, e, mali müşavirim.
Şu an Ankara'dayız. Ankara'nın Çayyolu semtindeyiz. iki bin on yedide bu arsayı satın aldık.
Evin mimarisiyle ilgili e, belli bir metrekare kullanmak zorundayız ve e, bunu en iyi şekilde çözümlemek istedik. Çünkü Fatih uzun yıllardır home office çalışıyor, güzel bir ofis. İki çocuğumuz var, onlara rahat bir hayat ve bizim görsel zevkimize uygun bir şey olsun istedik. E, ev çözümlemesini mimar olan kardeşim Dilşat bize çok yardımcı oldu. Evin inşaat kısmında da Fatih'in babası Rahim Baba her türlü bize desteği sundu, malzemeler, e, teknik yapılar e, ve böyle imece usulü güzel bir ev inşa ettiğimizi düşünüyorum.
Biz bu arsayı aldık iki bin on yedi yılında ama hemen başlayamadık. iki bin on sekiz iki bin on dokuz gibi başlar gibi olduk. Sonra biz Amerika'ya gittik, San Francisco'ya. Dedik ki biz San Francisco'da uzun yıllar yaşarız. E, aradan gittik, iki üç ay sonra pandemi başladı. Biz bir buçuk sene sonra tekrar geldik. Geçen yıl yani iki bin yirmi birde bu evi bitirdik. Bu evde birçok böyle Japonya'daki tasarım öğeleri bulabileceksiniz. Yani bulabileceksiniz derken yani biz katmaya çalıştık. Mesela Mid-Century, bu Noguchi olsun, Nelson olsun, birçok tasarımcının ürünlerini de almaya çalıştık. Çünkü yıllardır hep böyle bir evin hayalini kurduk. Yani güzel olsun, konforlu olsun ama aynı zamanda insanı mutlu eden şeyler almak istedik.
Biraz daha göçebe hayatımız vardı. Bir aitlik hissi olsun istedik. Bir yere ait olalım, eşyalarımızı oraya koyalım, bizi yansıtsın, rahat olalım. Zamansızlık kavramı bizim için çok önemli ve çok sevdiğimiz bir şey. Gidip almış olmak için, dekore etmek için, alınmış olması için bir şey almaktan açıkçası hoşlanmıyoruz. Onu alalım, uzun süre kullanalım, benimseyelim. O yani o bu evin ruhun ve bizim bir parçası olması bizim için çok önemli bir şey.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu koltuklar ilk evlendiğimizde almıştık.
Evet, ben çok çok uzun yıllar bu koltukları değiştirmeyi hiç planlamıyorum.
dokuz, dokuz yıldır kullanıyoruz biz.
dokuz yıldır kullandım ve daha da kullanacağım bir koltuk takımı. Yani bu sadece bir örneği. Evimiz üç katlı. Alt katında Fatih'in ofis alanı ve gym salonu var. E, genelde Fatih orada takılıyor. Onun üst katında, asıl giriş katımızda salon, mutfak ve arka bahçemiz var. Üst katta da üç tane yatak odamız var. Bir de biz bu evi yaparken şöyle bir şey, ev üç katlı, ee, en altla en üstte inip çıkmak sürekli sıkıntı oluyor. O yüzden asansör yaptık. Camlı bir asansörümüz var.
Şu an evin salonundayız. Ee, bu odanın renkleri aslında evin en koyu renkleri ve nereden başladık derseniz Yağcı Bedir Halı'dan başladık. T V ünitemizin bir kısmı haziranlı sürgülü bir kapak. Neden onu tercih ettik? Fatih ve Alper'in Xbox oyunu ve Nintendo oyunları için içerisinin ısınmaması.
Miray da oynamaya başladı bu arada.
Evet, o da, o da <laughs> öğreniyor.
<laughs> Kızım.
Arkadan yetiştiriyoruz.
Aynen.
<laughs> Onun ısınmaması, içeriden ısı olmaması için ve bağlantı sinyalleri rahat alabilmesi için. Çalışma masası benim hayatımda çok önemli bir yer. E, hayatımın her aşamasında kafamı toparladığım, e, kararlarımı verdiğim ve kendi kabuğuma çekildiğim yerdir çalışma masası.
Mesela çocuklar hani görsünler istiyoruz biz. Hani işte bu annesi babası onlar da oturuyor, çalışıyor, bir şeyler okuyorlar.
Bir de bu odada şöminemiz var e, ve akşamları çok, özellikle kış akşamları çok zevkli ve eğlenceli oluyor.
Ben hep müzayedelere girmeye çalışırım. Böyle güzel e, Türkiye'deki sanatçıların resimlerini almaya çalışıyorum. E, bir tane e, Ekrem Kahraman'ın e, bir e, tablosuna denk geldim. Tam böyle oturdu diyebilirim. Böyle fütüristik bir havası var.
Şu anda evimizin mutfağındasınız. Ee, bizim için Japon ve İskandinav tarzı çok sevdiğimiz bir şey. Özellikle Fatih'in çok çok istediği bir şeydi. O yüzden e, ahşap tercih ettik dolaplarımızda. Aslında bizim mutfağımız için japandi diyebiliriz. Tam ikisinin karışımı. Tezgahımız t one by Kale. Ben ilk gördüğümde gerçekten vuruldum bu tezgaha. Neden? Çünkü benim bütün günüm mutfakta geçiyor. Ve iki çocuğumuz var, home office çalışıyoruz, çok aktif kullanıyoruz. Benim için çizilmemesi, limondan leke olmaması ve ısıya dayanıklı olması çok önemliydi. Bu da tam olarak Kale'nin porselen tezgahında t one by Kale'de buldum ve kullanmaktan çok mutluyum.
Porselen seramik bir e, tezgah. O kadar e, memnunuz ki Fatih'in kahve barında da bunu kullandık. Sıcak bir şey koyduğunuz zaman ısıdan etkilenmiyor. Bu kullanışlılığı ve mutfaktaki konforu inanılmaz artıran ve hızlı davranmamı sağlayan bir şey. Çok da mutfağı güzel gösterdiğini, yansıttığını düşünüyorum. Tablo benim için çok önemli. Çünkü biz Amerika'ya taşındığımızda Fatih bana bir sürpriz yapmıştı. Çalışma masası ve bu tabloyu almıştı. Çok mutlu olmuştum ve ben onu hemen valizime koyup gelirken getirdim. Screen perde tercih ettim. Sebebi de şu, indirdiğiniz zaman karşıdan güneşi kesiyor ve karşı taraf sizi görmüyor ama sizin bahçeyle bağlantınız kopmuyor. İçten siz dışarıyı görüyorsunuz. Babam perdeci olduğu için bu detaylara çok hakimim. Mutfaktan direkt çıkış bir bahçemiz var. Aydınlatma olarak P H beş e, kullandık. Sebebi de şöyle, bunun güzel bir hikayesi var. Kör Kütük filmini izliyorduk Mubi'de. Orada karı koca konuşuyorlar ve tepeden çok güzel bir aydınlatma iniyor. İkimizin de direkt dikkat ettiği ve vurulduğu şey e, bu aydınlatmaydı. E, Fatih çok uzun süre bunu aradı, bulmaya çalıştı. Çünkü e, Türkiye'de çok fazla yok. İskandinav tarzı ikonik bir parça. Oralarda sık bulunuyor ama Türkiye'de bulmak bunu biraz sıkıntı olabiliyor. Ama buldu. Çok azmetti bu konuda. Mutfağımızda masanın arkasında Cemil Eren'in bir e, tablosu var. Bence e, bu tablo bu mutfağı tamamlayan, derinlik katan, sakinlik katan bir tablo.
Burası benim ofis alanım, çalışma alanım, aynı zamanda oturup dinlenme alanım. Ama aynı zamanda bu oda benim yıllardır e, tasarıma merakımı bir yansıması diyebilirim. Ray ve Charles e, Eames'in meşhur Eames e, lounge e, sandalyesi, koltuğu diyebiliriz. E, odanın en e, köşesine bunu koydum. Diğer bir sandalyesi de zamanda yaptıkları bu e, L C W diyorlar bunlara, lounge chair. Hatta yetmiş yıl olmuş bunun tasarımı, yapılımı, üretilmesi. Ama hala günümüzde kullanılabiliyor. Genellikle benim tasarıma bakış açım da bu. Aldığın şeylerin bundan yirmi otuz yıl sonra da Kullanılabiliyor olmasını istiyorum. Yani benim çocuklarım da otursun buralarda, kitaplarını okusunlar, sohbet etsinler. Normalde modüler bir e, raf almayı düşünüyordum. Vittsjö'nün e, meşhur tasarımcı Dieter Rams'ın rafları var aslında buraya almak istediğim ama e, Türkiye'de onları bulmak çok zor olabiliyor. Sonra Ikea'da gezerken bunu gördüm. Her telden diyebileceğim kitaplar var. Atıyorum burada işte Japon bahçeleriyle ilgili bir çok özel bir kitap var. Phaidon'dan. Teenage Engineering diye bir e, İsveç tasarım şirketinin ürettiği bir hoparlör. Kablosuz. Bunu istediğiniz gibi alıp taşıyabiliyorsunuz. Bu şekilde koyabiliyorum. E, spor yaparken veya işte bahçede otururken e, yanıma alabiliyorum. Deri koltuğumu e, bundan beş altı yıl önce Ikea'dan almıştım. Aydınlatma olarak da Isamu Noguchi diye yine bir e, Amerikan-Japon tasarımcısının e, ürettiği e, bir sarkıt aldım. Bu Akari diye geçiyor. Akari Japonca'da ışık anlamında bu arada. Bu çok ünlü bir Türk e, Amerikan ressamının, şu anki aramızda yok kendisi, Burhan Doğançay. New York'ta yaşadı uzun yıllar ve New York'a gittiyseniz orada görürsünüz. Duvarlarda genellikle böyle bir sürü poster olur. O posterler hep üst üste üst üste üst üste yapıştırırlar. Ama o posterlerden bir tanesini çektiğiniz zaman alttaki o renklendirmeler falan her şey birden fışkırır. Ortaya çıkar. Aslında karanlık dediğimiz bilinmeyen şeylerin ardında bile bu şekilde e, renkli ve hayata işte böyle ışıldayan bir şeylerin olabildiğini gösteriyor. Zamansız tasarımlardan bir tanesi de bu e, George Nelson'ın e, ünlü bench e, oturmalık aslında bunlar. Özenerek hazırladığım bir köşe diyebilirim. Ee, espresso e, kahve köşesi. Espresso makinem otomatik saat sabah dokuzda açılıyor. Yine İtalya'da el üretimi bunlar. La Marzocco diye geçiyor. La Marzocco'nun Linea Mini. Ee, örneğin mesela bu ilk geldiğinde bu, bu steam knob, yani buhar e, düğmesi olsun, işte süt buhar düğmesi olsun veya makineyi kapat aç gibi düğmelerin, bunların hepsi plastikti. Hatta ben size bir örneğini göstereyim mesela. Şu şekilde diyebilirim. Ee, böyle e, plastik şekildeydi. Bunları da hepsini tek tek Amerika'dan getirttirdim. E, çünkü Türkiye'de bulamadım bunları. Yandaki yine öğütücü de İtalyan e, Eureka e, markası.
Bu T one by Kale diye geçiyor. Üzerine sıcak herhangi bir şey dökülse bile, bıçak gelse vesaire herhangi hiçbir şey olmuyor, öyle diyeyim. Yani çok sağlam. Burada benim e, Japonya'dan aldığım el yapımı e, çay setim var. E, onun dışında üstte e, pour over, yani filtre tarzı kahve yapmak istediğimde çeşitli tekniklerin kullanabileceğim cihazlar var. Kahve ile ilgili dergilerim var. E, bu Drift yine Amerika'da e, e, basıldı. iki bin on beş yılında basılıyor ve bu New York'la ilgili. New York'taki kahvecileri, kahve üreten işte kavurucular olsun, ondan sonra işte kahve ile ilgili aklınıza herhangi ne geliyorsa o kadar çok tutuldu ki bu dergi. Şimdi yedi yıldır basıyorlar. Atıyorum burada Tokyo var, Stockholm var, işte e, Paris var, e, London var, Londra. E, bu dergi ilk dergisi şu an bulunamıyor. Ama ben bunu alırken hiç e, farkında değildim bu arada. Mutfağımın yanında da benim e, çalışma masam ve ekipmanlarım var. Beni rahat ettirecek, günde on saat boyunca beni yormayacak ekipmanlar almaya çalıştım. Tabii birincisi e, bu sandalye, bu Herman Miller'in Aeron e, sandalyesi. Ben uzun süre Amerika'da yaşadım. Halen Amerika'daki bir şirkete e, çalışıyorum, danışmanlık veriyorum. Ve oralara gittiğimde, oradaki işte Amerika'da Microsoft'ta da çalışırken hep e, oradaki sandalyeler bu şekildeydi. Yani genellikle Silikon Vadisi'ndeki büyük şirketlerin çoğu Herman Miller'in Aeron'unu kullanıyor. Bu masa yukarıya çıktığı zaman şu şekilde, mesela diyelim ki siz bütün gün oturdunuz. Biraz, biraz atıyorum iki üç saat sonra dediniz ki yoruldunuz. Ayağa kalkıp ondan sonra bunu da böyle bir şöyle yukarıya kaldırabilirsiniz. Tamamen ayakta e, çalışabiliyorum. Bu Philips'in e, Sign modeli, Hue modeli. E, aynı zamanda benim ekranın arkasında da var. E, kitaplığın arkasında da üç tane şerit var. E, ve bunların hepsi otomatik birbirine bağlı. Tavandaki üç tane L E D spot lambalar, onlar bile Hue diyebilirim. Ya kumandası var ya da işte bu duvarda da olabiliyor. Ben duvardan alıyorum bazen çalıştığım zaman. E, basıyorum. E, bastığım zaman da hepsi aynı anda e, açılıyor. Bu evin de böyle akıllı olması için de e, bir takım şeyler yapmaya çalışıyorum. Aydınlatmalardan bir tanesi de o. Ben gündüz çalıştığım zaman bazen hava böyle kapalı olduğu zaman beyaz ışık yapıyorum her yere. Mesela e, şöyle şu şekilde. Beyaz ışık demek biraz daha işte enerji dolu. Hani sizi böyle e, yormayan bir ışık. Ama akşam altı yedi gibi olduğu zaman ben bu ışığı sarı yapıyorum.
Biraz daha gözü yormuyor, sizi rahatlatıyor. Hepsi otomatik olarak gece birde kapanıyor. E, çünkü hani e, belki açık unutmuş olabiliriz. Oda oda olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bizim e, çocukların e, odası. Onlar mesela gece lambasıyla uyuyorlar. Ve mesela ben e, Philips Hue mesela onların odasındaki lambayı hiç kapatmıyor. Böyle sign gibi özel duvara yansıtmalı e, spesifik ürünleri olsun. Hepsini e, çok severek kullanıyoruz tüm evde. Yıllardır böyle kendime ait bir alan, e, içeriye girdiğimde mutlu olabileceğim, e, beni boğmayan, sıkmayan bir alan oluşturmak istedim. Ben buraya böyle bir Japon bahçesi yapmayı düşünüyorum. Taşlardan oluşan sadece rock garden dedikleri var. Bir de machiya dedikleri Japon bahçesi var. Benim bu bahçeyi o şekilde yapmayı düşünüyorum. Hatta o yüzden burayı özel yaptırdım. Çünkü ben burayı böyle açıp mesela tamamen e, burayla, bu odayla, benim çalışma odamla dışarıyı bütünleştirmek istiyorum. Bunlar da yine Snow Peak markası. Japonya'da üretiliyor bunlar. Yani mesela bunlar çıkabiliyor. Ee, yine Snow Peak'ten özel mesela ocak alıp buraya koyabilirsiniz. Suyu kaynatabilirsiniz. Mesela bunların hepsini taşıyıp katlayıp içeriye koyuyorum. O yüzden de ee, bu, hani bu kamp sandalyesini özellikle seviyorum. Çünkü bu tam kamp sandalyesi gibi de durmuyor baktığınız zaman. Aslında biraz da böyle koltuk gibi diyebilirim hani tasarım açısından. Ama e, aslında kamp sandalyesi, yani bunu böyle katlayabiliyorsunuz da. Yani bunu istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Hafif bir de. Odamdan çıktığınızda da e, benim buradaki özel e, fitness alanıma geliyorsunuz. Home gym. Önceden sadece bir kürek e, makinesi vardı. Ama sonra genişlettim. Özel bir kauçuk e, zemin malzemesi aldım. E, ve bu ağırlık setini koydum. E, böylelikle hemen hemen tüm temel e, egzersizleri yapabiliyorum burada. Burası da bizim evin girişi. Bayağı güzel bir boş alan, ışık alıyor. Yine çocukların yetişebileceği alçak alanlar var. Buranın en güzel tarafı misafirler geldiğinde kapıdan hiç eve girmeden doğrudan bahçeye geçebiliyorlar. Çünkü yani o şekilde tasarladık. Burada bir özel dolaplarımız var. Kulpları biz özel yaptırdık. Çocuklar aşağıdan istedikleri gibi açabilsinler diye.
Evin temizliğini buradaki Philips'in sekiz bin serisinin Aqua Plus ürününü kullanıyoruz. Bunun en güzel tarafı seksen dakika pili var ve yüz yirmi beş metrekare alanı temizleyebiliyor. Bayağı yetiyor yani iki kat için. Hatta bu dolabın sol tarafında ise sırf bunun için özel şarj yeri bile yaptık. Özel olarak tasarlanmış bir ıslak başlığı var. Çift yönlü başlık. Her zaman zemindeki tozu, kiri önce bir süpürüyor, sonra ıslak siliyor dediğim gibi. Bu süpürgenin bir haznesi var. İçine deterjan da koyabiliyorsunuz. Ayrıca kuru başlığının da led ışıkları var. Öyle hem karanlıkta süpürebiliyorsunuz, aynı zamanda tozları da gösteriyor.
Şu an e, yatak odasındayız. Genel olarak ben uyuyacağım alanda sakinliği seviyorum. Çok hareketten hoşlanmıyorum. O yüzden e, sade, elimizden geldiğince sade yapmaya çalıştık. E, mobilya olarak ahşap kullandık. E, yatak başında ve gardıropta. Ee, onun dışında e, büyük bir aynamız var. Bu aynayı çok seviyorum. Çok kullanışlı, dolabın karşısında hemen giyinip kontrol edip kendimi rahatça çıkabiliyorum. Perde olarak da yine e, evin birçok yerinde kullandığım e, düz keten perdeler e, kullandım. Yine keten bir fon kullandım. Genelde e, evde hep espile göreceksiniz. Espilenin duruşunu çok beğeniyorum. Direkt yukarıdan aşağı iniyor. Halıda genelde etnik dokuları, etnik yapıları ve e, yöresel şeyleri seviyorum. Burada da kilim tercih ettim. Kıyafetlerimizi asmak için dilsiz uşak yerine pufla birleştirip Mozu'dan böyle bir ürün aldık ve çok memnunuz açıkçası. Ben dolaplarda genelde e, tamamen tavana kadar kapalı dolapları seviyorum. O üst açıklıktan hoşlanmıyorum. E, Fatih'le birlikte ikişer kapaktan e, bu gardırop bizim için gayet yeterli. Çekmece olarak da dolabımla uyumlu beş çekmeceli ayaklı e, bir şifonyer tercih ettim. Yatak odamızda ebeveyn banyosu var.
Banyolarımda yarım kalebodur göreceksiniz. Yarım seramikler var. Bazen aynanızı değiştirmek istiyorsunuz, banyo dolabınızı değiştirmek istiyorsunuz. O seramiklerde bir delikler oluyor ve yıllar sonra onları yenisini bulamıyorsunuz. Üretimi kalkıyor. E, banyoda özgür olmak istedim açıkçası. Sadece ıslak zeminlerde seramiği kullandım. Geri kalan duvarda, ayna arkasında, dolap arkalarında, işte havluluk bölümünde e, hep duvarı tercih ettim. Ben bu dolapların içini çekmeceli yaptım. E, saç kurutma makinesi falan ortada görünmesin diye. İşte e, kullanırken bunları böyle açıyorum. Çok ferah bir şekilde işimi halledip hepsini itiyorum. Hiç ortada bir şey kalmıyor. Kapatıyorum. Tokam, takılarım, makyaj malzemelerim hepsi burada. Bu kısım benim. Bu kısım Fatih'in. E, kirli sepeti olayından çok hoşlanmıyorum böyle ortada hareketli. Onun yerine bu dolabın içine gömülü e, kirli sepeti tercih ettik. Evimizde iki çocuk odası var. İki çocuğumuz için ayrı odalar düşündük. Ancak şu an yaşları çok yakın. E, o yüzden e, birini uyku odası şeklinde, diğerini oyun odası şeklinde yaptık. Bir kardeşlik bağı oluşması, birbirleriyle anıları oluşsun, gece sohbetler yapsınlar, e, birlikte zaman geçirsinler diye. Alper ve Miray her ikisi de peluşlarla uyumaya bayılıyor. Bu evde sanırım en hareketli alan Alper'le Miray'ın yatağı, hayvanat bahçesi gibi. Dolap olarak da iki beyaz aynı dolap. Birisi Alper'in, birisi Miray'ın. Kitaplık bizim için çok önemli ve kendi kitaplarını seçsinler, alsınlar her gün yatmadan önce uzanabilecekleri burada bir kitaplık yaptık. Buraya işte kumbaralarını, Alper'in kazandığı stickerları yapıştırdım. Aydınlatmayı koydum. Takvimi koydum. Çünkü bir şey anlatırken iki gün sonra, üç gün sonra onlara takvimlerle daha rahat anlatıyorum. Burası tamamen çocukların oyuncağının olduğu alan. altı yaşa uygun oyunlarımız var, üç yaşa uygun oyunlarımız var, ailecek oturduğumuz, oynadığımız kutu oyunlarımız var.
Bütün kutu oyunlarımızda bu eski kütüphanemiz de aslında. Ee, şimdi kutu oyun rafları oldu. Alper'in inanılmaz bir Lego sevdası var ve bu akşam Legoları yapıyor. Sabah kırılmaması için veya arada kaynamaması için biz onları bu raflara koyuyoruz. Asıl Fatih'ten sonra yetişen baristamız Miray. Miray'ın mutfağı ve kahve makinesi. Babasına espresso americano yaptığı yerdir. Bayılır. Bütün misafirlerini burada ağırlar. Gününü burada geçirip oyun oynuyor. Bu minder buraya çok spontane bir şekilde geldi. Ee, daha önceki evimdeki koltuklarımı döşetmiştim salona. O koltukların minderi. Onu buraya koydum. Arkasına minder yastıkları da koydum. Evimize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, kendi zevkimize ve kendi hayatımıza göre döşediğimiz bu ev umarım size ilham kaynağı olmuştur.
Ben de çok teşekkür ederim. Ee, biz her şeyi gönlümüzce yapmaya çalıştık. Umarım sizler de her şey gönlünüzce olur. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.